Peki hocam tesbihte niye 33 tane veya 99 tane şey vardı?
Yok öyle bir şey. Ne 33 ne? Nereden çıkmış o?
Tesbihte 33'lük ve 99'luk ya.
Nerede? Hangi nerede o sayı?
Ne bileyim hocam, etrafta tespih satılıyor hep öyle.
Hayır. Hayır efendim. Bir defa tesbih. Bu çekilen tesbihleri.
Aha.
Yok böyle bir şey. Budizm'den geçti bize. İslam'ın mabedinden hepsini kaldırıp atmak lazım. Tam tersine Hazreti Peygamber alet kullanmayın diyor Allah'ı tesbih ederken.
Yani zavallı anneannem hayat boyu tesbih çekiyor.
Kur'an sayıdan ve aletten nefret eder. Nereden çıktı bu?
Peki her tarafta tesbih var. Bu ne?
Bidat diye hafifletiyorlar onu. Yani dine sonradan sokulmuş ama falan. Ne bidatı ya? Bu resmen ibadet alanına müdahaledir. Ve habire o kelimeyi kullanmak istemiyorum. İslam'ın mabedine İslam'ın olmayan şeyleri sokmanın bir tane adı vardır. Şirk.